Şimdi derin ve ağır nefesler alın. Nefesinizi yavaşlatın. Nefesinizi kalbinize doğru, göğsünüzün ortasında var olan kalbinize doğru, ilahi, kutsal kalp alanınıza doğru çekin. Nefes alır ve verirken dikkatinizi daima kalp alanınızda tutun. Dikkatiniz nefes alırken kalbinize doğru ve nefes verirken kalbinizden dışarıya doğru hareket eden nefesinizde olsun. Nefes alır ve verirken dikkatiniz daima kutsal, ilahi kalbinizde olsun. Nefes alır ve verirken, dikkatiniz kalpteyken, şimdi kalbinizde Yaradan'a yakın, yüksek, titreşimli hisleri yaratmak için dikkatinizi en mutlu olduğunuz, en sevgili dolu olduğunuz ana çevirin. Kalbinizde huzur, sevgi, mutluluk, neşe yaratacak bir ana odaklanın.
Bu sevdiğiniz, birlikte olmaktan çok mutlu olduğunuz biri olabilir. Ya da çok sevdiğiniz bir mekan, bir yer ya da güneşin batışı. En fazla nerede huzur, mutluluk ve neşe yaratıyorsanız, dikkatiniz kalbinizdeyken oraya gidin. Kalbinizde bir uyum alanı yaratılacak. Dikkatiniz kalbinizdeyken, şu an gözünüzün önünde olan o imajı, o görüntüyü, o yaratıcı imgelemeyi izlerken kalp alanınız uyumlu bir hale gelecek. İzlemeye devam edin. Mutluluğu, neşeyi, uyumu, huzuru, sevgiyi, en yüksek titreşimleri kalbinizden, o uyum alanınızdan yaratın. Ve şu an yarattığınız o imajın titreşimini artırın. Daha fazla kalbinizde yaratın o hissi. Neşe ise daha fazla artırın. Mutluluksa daha fazla yükseltin. Daha derinleşin orada. Hatta şu an gördüğünüz bu görüntüdeki tüm ayrıntıları yakalayın. Gözünüzle tüm renklerini görün. Tüm ayrıntıları. Kulağınızla yarattığınız imajdaki sesleri duyun.
Burnunuzla oradaki kokuları alın. Hatta oradaki her şeye dokunun. Hatta eğer yapabiliyorsanız oradaki bir şeyin tadına bakın. Tüm duyularınızı işin içine katın. Tüm duyularınızla o yarattığınız imaja daha derinliğine girerek kalbinizdeki o yüksek titreşimi artırın. Şimdi kalbinizde büyük bir alan yarattınız. Bu muazzam titreşim şu anda yüzünüze, tüm varlığınıza yansıyor. Ve şimdi bunu, bu yarattığınız kalp alanındaki titreşimi tüm bedeninize yayın. Tepeden tırnağa kadar tüm hücrelerinize, saç telinden ayak parmağına kadar tüm hücrelerinize bunu yayın. Kalbinizden bedeninizdeki her bir hücreye bu kalp uyum titreşiminin yayıldığını ve nüfuz ettiğini izleyin. Dalga dalga yayılsın bu titreşim kalbinizden. Göle bir taşı attığınızda suyun dalga dalga yayılması gibi dalga dalga tüm bedeninize yayılsın. Hücrelerinize, atomlarınıza.
Ve şimdi bedeninize yaydığınız bu uyum titreşiminin, kalp alanınızın titreşiminin ve manyetik alanının ve enerjetik alanının şu an bulunduğunuz ülkeye ve ülkeye üzerinde yaşayan tüm insanlara yayıldığını ve onların da kalplerinde bir uyum alanı yaratıldığını izleyin. Şu an bedeninizden yaydığınız bu titreşim önce bulunduğunuz odaya dalga dalga ve sonra bulunduğunuz bölgeye ve üzerinde yaşadığınız tüm ülkeye tamamına yayıldığını izleyin. Şu an kalbinizden yarattığınız bu muazzam titreşimler tüm ülkeye yayılıyor. Yine sizden o göldeki yayılan dalgalar gibi tüm ülkeye ve hatta biraz daha ileriye tüm dünyaya yayıldığını görün. Her an daha fazla genişlesin bu. Bu dalganın boyunun kalbinizde yarattığınız titreşimin büyüklüğüyle tüm dünyayı sardığını görün. Siz dünyanın merkezinde ve bu titreşimler tüm dünyanın etrafını kaplıyor. Ve bunu izleyin.
Şu an yarattığınız uyum titreşiminin gezegenin tamamını kapladığını, gezegenin üzerinde yaşayan bütün canlı, cansız, tüm varlıkları sardığını görün. Ve onların da kalp alanlarının bu titreşimle Yaradan'ın yüksek titreşimlerine uyumlandığını hissedin. Ne kadar fazla görür, beş duyunuzda ne kadar fazla hissederseniz, o kadar büyük bir alana ve güçlü bir şekilde yayılır. Tüm duyularınızı işin içine katın. Kalbinizde yarattığınız bu yüksek titreşimli alan tüm varlığı kapsasın, her birine ulaşsın, her birine değsin, her birine. Siz tüm evrenle bağlısınız. Her bir atomun titreşimini yükseltsin sizin kalbinizden. Aslında sizin Yaradan'dan gelen kalbinizden. Bu sonsuz bir titreşim. Çünkü bu bedeninizden değil, Yaradan'dan gelen sonsuz ışığınızdan yayılıyor. Onun gücünün sınırı yok. O her şeye kadir. O her yerde, sizin şu anda yarattığınız titreşim gibi. Ve işte bu sizin gerçek kalbinizin titreşimi. Ve bunu biraz daha ve biraz daha yükseltin her nefesinizde.
Ve bu muazzam titreşimlerle şimdi yine dikkatiniz kalbinizdeyken buraya dönün, bulunduğunuz odaya. Kalbinizin titreşimleri daima açık kalsın. Siz buraya dönün. Ellerinizi ve ayaklarınızı hissedin. Oturduğunuz yeri, bedeninizi. Dünyanın şükranını, dünya üzerindeki varlıkların size teşekkürünü hissedin. Şu an yarattığınız ve yaydığınız titreşim tüm varlıklar tarafından alınıyor. Ve varlık, dünya size şükranını sunuyor. Bunu da kabul edin. Siz de teşekkür edin. Kalbinizde yarattığınız bu titreşime şükran duyun. Sevgiyle ve huzurla aşkın ışığı tüm varlığınızı sarsın. Tüm varlıkla birleşmenin ışığı tüm bedeninizi sarsın.
Ve bu muazzam haldeyken, bu muhteşem haldeyken, huzura, dünyada sevgiye, sağlığa, şifaya ve birliğin sonsuz güzelliğine bir derin nefes alın. Ve ne zaman hazır hissederseniz gözlerinizi açabilirsiniz. Sizleri Yaradan'ın sonsuz sevgisiyle seviyor ve sarılıyorum. Selam üzerinize olsun. Yaradan'ın ışığı ve sevgisi üzerinize yağsın. Selamun aleyküm. Namaste.